Pasliga'da dördüncü sezon gecenin dördüncü maçında bir tarafta Warriors F C, diğer tarafta ise Aksarayspor vardı. Gerçekten güzel bir mücadele oldu abi. İlk yarı Warriors F C güzel bir başlangıç yaptı ama ikinci yarı Aksarayspor gerçekten çok iyi bir geri dönüş yakalayarak maçı farklı kazanmasını bildi. Güzel bir galibiyet aldınız abi. Ee, neler söylemek istersin maç hakkında?
Takım arkadaşlarımı kutluyorum. İlk yarı rakip bizden önce maç yaptığı için biraz daha formdaydı. Ama ikinci yarı maçı dengeledik. Rakibin de yorgunluğunu değerlendirerek ileride yakaladığımız pozisyonları attık. E, rakibi de tebrik ediyorum. Centilmen bir maç oldu. Bundan sonraki haftalarda herkese başarılar diliyorum.
Biz de Warriors F C ve Aksarayspor'a teşekkür ederiz. İleriki maçlarda iki takımda başarılar. İyi akşamlar.
Eyvallah, iyi akşamlar.